Biniciliğe yeni başlayacak ya da başlamış öğrencilerimle çalışmayı sevdiğim üç hareket. Birinci hareketimiz denge hareketi. Bu binicilikte bizim dengemizi geliştirecek çok güzel bir hareket aslında. Aynı zamanda topuklar aşağı kısmı için de buradaki kaslarımızı esnetmemize yarıyor. Bunun için parmak uçlarımızla aynı üzengiyi bastığımız noktalarla, yani parmaklarımızın bir kıs altı, bununla basıp yukarı doğru parmak ucumuza kalkıp tekrar aşağı doğru topuklarımızı yere değdiriyoruz. Bunu ileri seviye biniciler içinse ağırlık yardımı olarak yaptırıyorum. Yeni başlayanlarda ikinci hareketim aşağı bakan köpek. Bunu yapmak için öncelikle bacaklarımızı omuz genişliğimizde açıyoruz. Ellerimizi yere doğru değdirmeye çalışıyoruz. İlk önce yapmamız gereken şey arka bacak kaslarımızı esnetmek. Sonrasında eğer rahat hissediyorsak kendimizi, ellerimizi yere koyuyoruz. Bacaklarımızda topuklarımızı yere değdirmeye çalışıyoruz. Burada önemli olan şey koltuk altlarımızı yere yakınlaştırmaya çalışırken bacaklarımızı da mümkün olduğunca esneterek topuklarımızı yere değmeye çalışıyoruz. İleri seviyedeki biniciler içinse bu hareketi daha dengesel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Aşağı bakan köpeğe geldik. Burada bir ayağımızı iyice yukarı doğru açıyoruz. Kendimizi ellerimizle ittirmeye devam ediyoruz. Üçüncü hareketimiz ise ağaç pozu. Bunda aslında denge problemi çeken öğrencilerimle çok fazla çalışıyorum. Bunun sebebi biniciliğin tamamen bir denge ve uyum mekanizması içerisinde işlemesi. Ağaç pozumuz da şu şekilde. Ayak tabanlarımız yere sabit bir şekilde basıyor. Daha sonrasında rahat hissettiğiniz bir ayağınızın üzerine kalkıp diğer ayağımızı iç bacağımızın yanına yerleştiriyoruz. Burada yapmamız gereken şey hem dengede durmak hem de doğru bir denge sağlamak. Tıpkı ata bindiğimizde olması gerektiği gibi. Kaldırdığımız bacağımız dışarıya doğru bakıyor. Vücudumuz dik, omuzlar aşağıda ve geride, bakışlarımız karşıda. İleri seviye biniciler içinse bu pozu biraz daha çeşitlendirerek yapıyoruz. Hareketimizin pozu, duruşu aynı. Karşıya bakıyoruz ve gözlerimizi kapatıp ellerimizi yukarı kaldırıyoruz. Gözlerimizi kapattığımızda her şeyin daha zor olacağını göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.